Hepinize merhaba arkadaşlar. Grand RP'ye çok değişik bir güncelleme geldi. Sizi çok bekletmeden hemen güncelleme notlarını okuyacağım ama sevgili ailem hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Gördüğünüz gibi ekranın altında 5 saat oynadığın zaman 15 GC veriyor.
Hoş bulduk abi.
Her güncellemede olduğu gibi cuma, cumartesi, pazar 15, 15, 15 yani 45 GC bedava veriyor. Zaten artık herkes biliyor her güncellemede cuma, cumartesi ve pazar günleri yani 3 gün boyunca 15 GC hediye veriyor ve 50 saatlik arabamız da geldi aşağıda gördüğünüz gibi. Hemen güncelleme notlarını okuyacağım, sizi fazla tutmayacağım. <coughs> Çok hızlı konuştum. G menüsüne ses eklendi şöyle.
Biraz abi.
Gördüğünüz gibi. Ve M menüsüne de az bir şey duyuluyor. Böyle hafiften böyle bir tıngırdama var. Evet, item logolarımız değişti. Şöyle et logosu, medkit, gördüğünüz gibi rubiler, emerald'lar, birçok şey değişti. Mermiler, silahlar. Onlara zaten girdiğiniz zaman göreceksiniz. Telefona stok çekme geldi. Hemen şöyle telefonu açalım. Burada benim stok çekmeli bir business'ım olmadığı için ben de çalışmıyor. Ali seninki stok çekmeli. Sen denedin mi, oluyor mu?
Abi denedim, sorunsuz şekilde çalışıyor. Daha sabah test ettim.
Süper. Artık o hangara gitmeye, haritanın bir ucuna gitmeye gerek kalmadı. Hemen süper aktif Treasure'a da konum geldi. Mesela şu normal Treasure'a gidiyorduk ki arkadaşlar her saat başı. Basıyorduk. Konum gözüküyordu şöyle. Bakın geldi. Mesela şuradaymış. Süper aktif Prize'da bu gözükmüyordu. Artık o da geldi. Çok güzel oldu. Şimdi 10 GC ticket geldi. M Shop. Şu arkadaşlar. Alalım. Bir tane alayım size göstereceğim. Ya da almayayım. Az önce aslında biz video çektik. Tam sonlara gelmiştik. Elektrik kesildi. Video çöp oldu. 10 tane açmıştık aslında ama gördüğünüz gibi ben bu kanatlardan bir tanesini çıkarttım. Şuydu galiba ya da şunlardan bir tanesi. Şu anda takılı zaten görüyorsunuz. 10 gecelik ticket'ın içi bu şekilde. Şunlar yanıyor bu arada. Bende sarının seti çıktı mı çıkmadı. Şunun seti çıktı galiba dün ya da şu. Şunun seti çıktı. Bu fazla yanmıyor ama şu sarılar pembeler falan bayağı ışıl ışıl yanıyor. Birazdan da diğer ticket açmaya gideceğiz. Diğer ticket nedir? Bu shop'taki ticket de 10 GC'ye. Bir de 724 bakkalda yani store'da ticket var. Onu açacağız sizlerle beraber. Darknet'te kiralık katil tutma geldi. Şöyle göstereyim. Şu sağ taraftaki gördüğünüz gibi Ali, Lazi, Kaan. 3 kişi. Ali'yi de tutmuşlar mesela bak.
Bak işte.
Alayım mesela. Alamadım, bir başkası almış. Şimdi birisi gelecek Ali'yi öldürecek. 12.500 dolar para kazanacak arkadaşlar. ID girilerek yapılıyor şuradan. 12.500 doları ben vereceğim. Birinin buraya ID'sini yazacağım. Onun ismi buraya çıkacak. Başkası alıp onu gidip öldürmesi lazım. Bunun için ne gerekiyor? People Scanner. People Scanner'a bastığınız zaman 30 saniyede haritada bu kişilerin yerini gösteriyor. Gidip öldürüyorsunuz. Bir de şurası var. Dangerous Criminal kısmı. Bu da otomatik script veriyor. Yani bir yıldız aranmanız varsa, iki yıldız aranmanız varsa, 3 yıldız aranmanız varsa burada isminiz görünüyor. Şimdi burada bir kişinin ismi olsaydı ben bunu mesela 3 yıldız olsaydı 75.000 dolar ödüllü oluyor. 2 yıldızda 50, tek yıldız aranması varsa da 25.000 dolar ödül veriyor. Eğer 3 yıldızlı biri burada çıktığı zaman ben alırsam yine People Scanner'a basıyorum, 30 saniyede bir haritada bana yerini gösteriyor. Adamın da yanına gittiğim zaman şöyle mesela Özgür'ün üstünde Özgür Pluxeri diye ismini görüyorsunuz. Bunun üzerinde Özgür ya mesela 3 yıldızı var. Öldürmem gerekiyor. Gittim yanına.
Kırmızı tabanca işareti var. Yani atıyorum kalabalık bir yere gittim. Hangisini öldürmem gerektiğini bilebiliyorum. Çünkü onun üzerinde kırmızı tabanca logosu var. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Öldürdüğünüz zaman da direkt 75.000 dolar üzerimize geliyor. Ancak 3 yıldız aranması olan, örnek veriyorum Özgür olsun. Ben öldürdüğüm an direkt 75 dakika hapishaneye gidiyor. Yıldızına göre işte 1 yıldız bilmem kaç dakika, 2 yıldız bilmem kaç dakika gibi. Ama 3 yıldızın 75 olduğunu biliyorum. Dün denemiştik çünkü. Sonra kamyonculuk işi artık tur oldu. Birazdan gidip bakacağız. İtem craftlama menüsüne efsane şeyler geldi. Oyunun gidişatını, akışını değiştirdi yani resmen. Biliyorsunuz 2 level motor her yerde gani gani vardı. Ama 3 level motor yoktu. Artık 3 level motor için 2 level motor ve bir süper metalle craftlanıyor 3 level motor arkadaşlar. Aynı şekilde diğerleri de öyle. Mesela frene gelelim. 2 level bir freni bir tane süper kaliteli metalle craftlayarak 3 levele çevirebiliyoruz. Şöyle de yapabilirsin. <clears throat> Atıyorum 1 level motor çıktı bir yerden. Kasa açtın. 2 level motor yapmak için yanlış yere bas. 2 level motor yapmak için 1 level motor ve süper kaliteli koyuyorsun. 2 level yapıyorsun. Ondan sonra 2 levele giriyorsun. Hop. Onda 3 level yapıyorsun. Anladın sen onu. Ve birçok şey burada görüyorsunuz. Şu pazarı keşke 2 slot yapma gelse, bir türlü gelmedi. Gördüğünüz gibi iplerin logoları değişti. Silahların, mermilerin logoları değişti. Ekran kartı 5090 geldi bir tane. Vesaire vesaire. Ondan sonra notlarıma bakıyorum. Ehliyet arabası artık değişti. Üstü açılan mavi bir araba vardı biliyorsunuz. Artık Golf, aracın markası Golf oldu. Golf'e binerek alabiliyorsunuz. Şimdi bu hangi şeyden çıkıyordu? 7/24'ten mi çıkıyordu bu? Go kart.
Aynen abi
7/24.
Evet abi.
724'teki.
Şimdi dilerseniz 7/24 markete bir gidelim.
Aynen.
Ticket'ı alalım. Açalım bakalım bir şey çıkartabileceğiz mi? Dün ben 500-600 tane falan açtım arkadaşlar. İlk başta atıyorum 1,5 milyon harcadım. 150 tane aldım. 200-300 bin kar ettim. Sonra bir daha aldım. 300-400 bin zarar ettim. Sonra bir daha aldım, yine 300-400 bin zarar ettim. Dün ben bayağı bir açtım ama toplamda zarar ettim ama arabalar falan hepsi çıktı. Tabi sattım, o ayrı da heyecanlı oluyor. Bu arada chatte göründü mü bilmiyorum. Eğer bir kasadan araba, mesela şu. Bir kasadan araba çıkarttığınız zaman hem isminiz, hangi arabayı çıkarttığınız ve hangi kasadan çıktı. Bakın hemen bastığınız an geliyor. Mouse'u aktif ettiğiniz zaman, bastığınız zaman hangi kasadan çıkarttığı da geliyor. O da çok güzel olmuş. Birazdan biz video süresinde ilerlerken bunları göreceğiz. Evet, ekip ailesine nasıl katılırız? Ekip ailesi neler yapıyor hiç bilmeyenler için. Referans linkini nasıl kullanırsınız? Referansla nasıl gelirsiniz? Onu bir izleyelim. Referansın da şöyle önemi var. Referansla kayıt olduğunuz zaman Grand RP Launcher'ı indirirken bu ekran çıkacak sizde. Niye? Çünkü siz 2861 ile biten video açıklamasındaki referans linkine tıkladınız. Kayıt oldunuz. En sonunda Launcher'ı indirirken bu ekranı göreceksiniz. Bunun resmini çekin. İster cep telefonuyla, İster Windows'taki ekran görüntü alıntısıyla vesaire fark etmez. Resmini çekin ama Windows'taki tarih, saat veya atıyorum Chrome'daki, Opera'daki üstte adres satırındaki www işte Grand RP sonunda da 2861 ref yazan link de gözüksün ki sizin referansla geldiğinizi anlayalım. Discord'a geldiğiniz zaman moderatörlere bu resmi atarsınız. Ben referansla geldim dersiniz. Haberiniz olsun. Şimdi dilerseniz ekip ailesi neler yapıyor onu bir öğrenelim. Arkasına da referansla nasıl kayıt oluruz onu öğrenelim. Güncellemenin geri kalan kısmını göstermeye devam edelim. Bildiğiniz gibi Grand RP'yi uzun süredir oynuyoruz ve bu süre zarfında ekip ailesi bir hayli güçlendi ve büyüdü. Sunucudaki bütün etkinliklere aile olarak topluca gidiyoruz ve bu çok eğlenceli oluyor. Aramıza yeni katılmış olabilirsin veya katılacak olabilirsin. Hemen soracaksın ya ben size nasıl hemen adept olacağım? Çok kolay arkadaşlar, biz bir etkinliğe giderken aile araçlarını evin önüne çıkartıyoruz ve herkesi çağırıyoruz. Gideceğimiz etkinlikte ne lazımsa mermi, silah, çelik yelek diyelim. Herkese ücretsiz şekilde sağlıyoruz zaten. Mesela görselde de gördüğünüz gibi bir aileye baskına gidiyoruz. Bu baskında da aynı şekilde evimizin önüne araçları dizdik. Bütün arkadaşlarımıza ne lazımsa çelik yeleğinden tutun da mermisine kadar hepsine dağıttık ve topluca etkinliğimize gittik. Yani bir bütünlük içerisindeyiz. Yeni gelen, eski gelen ayrımı bizde yok. Oyunu nasıl öğreneceğim? Discord'a geldiğiniz zaman biz size zaten şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye söylüyoruz ki bir sürü videolarımda mevcut. Ne, nerede, nasıl yapılır, ilk yerinizde ne yapacaksınız, para nasıl kazanılır gibi. Videoda yine gördüğünüz gibi balık tutmaya gittik, tamamen eğlence amaçlı. Daha sonra oradan bir arkadaşımız mangal çıkarttı. Balığı mangalda taze taze pişirdik, yedik. İşte tozlu yoldan gitmişiz. Bizim aracımız tozlanmış. Hemen orada tavandan mavandan süngerle müngerle viladayla temizlediğimizi görüyorsunuz. Shop'tan kasa açıyorum arkadaşlar. Arabalar çıkabiliyor. Zaten araçlarımız var. Bazen de yüksek yüksek paralar çıkıyor. Bunu da yanımdaki oyunculara, yani sizlere bazen veriyorum. Atıyorum bir kasa açtım. 700 bin çıktı. 900 çıktı. İşte 1 milyon çıktı. Yanımdaki oyunculara bol bol veriyorum. Zaten para sıkıntımız da yok. Biliyorsunuz uzun zamandır oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi referans linkine tıklıyorsunuz videoların ve canlı yayınların açıklamasında bulunan linke. Server 3'te oynadığımız için Server 3'e basıp ileri diyorsun. Kullandığın maille kayıt oluyorsun. Bir sonraki ekranda serverda gözükmesini istediğin ismin neyse onu yaz. İleride Grand RP Launcher'ı indiriyorsun buradan. Ama bu ekran sende böyle gözükmeyecek. Az önce gösterdiğim gibi gözükecek. Grand RP Launcher'ı indirince de Server 3'e bas, Play'de. Play dedikten sonra açılıyor zaten. <clears throat> Oturum açıp geleceksin. Bu gördüğün arabalar da serverda ilk görevleri yaptıktan sonra sana bedava, ücretsiz olarak verilecek olan arabalardır. İlk görevleri bitiriyorsun. Ekrana böyle 3 tane araba çıkıyor. İstediğini seç. Yalnız unutma, referansla geldiğin için veriliyor ve bir hafta boyunca sende oluyor. Referansla olmayınca da herhalde veriliyor ama referansla gelince birçok ayrıntı var. Şimdi uzun uzun anlatmayayım onlara. Prime veriyor vesaire, bizim sağladığımız özel şeyler falan var referanslılara. Dediğim gibi şunun resmini çekmeyi unutmayın. Bunun resmini çekin. İster cep telefonuyla ister Windows alıntısıyla ama Discord'a gelince moderatörlere gösterin. Bakın ben referansla kayıt oldum. Bu ekran bana çıktı. Ben referanslıyım deyin. Ona göre notlarını alıyorlar çünkü. Haberiniz olsun. Şimdi dilerseniz bu tiketi gösterdik. 10 GC'lik tiketi gösterdik. Bir de 7/24 mağazada satılan ticket var. Ondan sonra kamyonculuk işi var. Bu ikisini göstereceğiz. Başka var mı? Ticket'ı göstereceğiz. Kamyonu göstereceğiz. Başka yok herhalde, değil mi? Başka yok.
Başka yok abi. Aynen.
İsterseniz biz 7/24 Store'a gidelim. Orada görüşelim.
7.24'e yaklaştık arkadaşlar. Bakkaldan ticket'ımızı alalım. Faruk da go-kart çıkartmış. Bakalım biz çıkartabileceğiz mi?
Evet.
<clears throat> Merhaba merhaba.
Hı.
Merhabalar.
Ali kiralık katil dedin ya sen. O adamlar seni öldürmeye gelmiş olabilir ama burası Green Zone. Burada öldürürlerse rapor açabiliriz. Şimdi ticket hemen şurada zaten. 10 tane alalım. Aldım. Hızlıca burada açayım değil mi? Bak millet burada alıyor.
Açabiliyorsun abi.
Arabamın yanında şöyle açayım. Yine böyle birer tane tıkladığımızda aha 25.000 dolar, çok güzel.
Aa. Temiz.
Aa 2'ymiş lan, yanlış görmüşüm.
Aa.
Ben şöyle çapraz kazıyorum hızlı hızlı.
150 25 gibi geldi.
Yani illa böyle hepsini şöyle kazımanıza gerek yok. Ben şöyle çapraz atıyorum. Ne çıktığı görünüyor zaten hızlı hızlı. Bakalım go kart bende çıktı dün. Bugün araba çıkacak mı buradan? Dün 4-5 tane araba çıkarttım. 150 tane de açarsanız aşağıda gördüğünüz araba geliyor. Buradan çıkan arabaların hepsini 300 bin dolara devlete satabilirsiniz. Çünkü değerleri hepsinin genelde 3 milyon falan. Devlete sattığınızda 300 bin dolar para geliyor. Bir go-kart ucuzdu. Go-kart'ın değeri kaçtı? Dün yoktu, bugün geldi.
500
500K abi.
500K. Onu da satmazsınız zaten. Satarsanız da 50K gelir.
Yani.
Şu ana kadar elle tutulur bir şey çıkmadı. İçinde çıkanları da birazdan göstereceğim neler varmış. Oo, batarya geldi iki tane.
Ha, batarya geldi.
Süper.
Batarya geldi güzel.
Çok güzel.
Bitti abi.
Bitti. İşte içinden çıkanlar da bu şekilde. Ben şu arabayı, şu arabayı, şu arabayı, şu arabayı, şu arabayı, şu arabayı hepsini çıkarttım. Sadece şu çıkmadı. Bu hariç hepsini dün çıkarttım ben. Level 3 envanter de geliyor. Gördüğünüz gibi batarya, kazma, olta. Az önce 10 GC'ye açtığımız ayrı ticket, diamond hepsi geliyor. 3 level motor, fren, süspansiyon, dişli, yani şanzıman, lastik hepsi geliyor. Şu elbiseler çok güzel. Ben bunları bak şunların bütün renklerini aldım, arabalarıma depoladım. Bunun hepsini. Hepsi var bende. Hepsi. Çünkü çok açtım. 600 tane falan açtım bundan. Bir sürü para harcadım. Bu pantolonların da hepsi var bende. Şu gömleklerin de hepsi var. Hepsini koydum. Şimdi dilerseniz yeni gelen kamyon mesleği, yani tırcılık oldu. Şurada şöyle işaretleyeyim. Buna bir gidelim. Tır işimizi de gösterelim size arkadaşlar. Orada görüşürüz. Şimdi kamyonculuk mesleğinin oraya geldik. Yani yeni tırcılık diyelim. Onu yapacağız. Bunun bir güzelliği var. Oha oha. Millet saldırmış. Bir sürü araba var.
Oha.
Ne öyle?
Ya.
Çüş.
Acayip kalabalık ha.
Arabamızı kenara koyalım da takla atmayalım. Şimdi arkadaşlar oha adamlar helikopterle helikopterle gelmişler. Şimdi buranın şöyle bir güzelliği var. Çoğu insan bilmiyor. Ben biliyorum. Ekip ailesi de bilmiyordur. Büyük ihtimalle birkaç kişi biliyordur. Şimdi buraya geldiğimiz zaman buranın bir leveli var. Level nerede yazıyor Emre?
Evet, tableti açınca görevi alalım ilk önce.
İşe girdim.
Hı hı.
Aha dur. Ben aldım. Bir çıkarmayın. Bir çıkarmayın. Ben bir kaçayım şuradan.
De çıkarmasın.
Ben bir kaçayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Okey.
Ben şu alt çarpı 6'yı bir çekeyim.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Oğlum lan kim çıkardı? Tamam ben kaçtım. Çıkarabilirsiniz. Kaçtım, ileriye park ettim. Gelirsiniz isterseniz. Şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu mesleğin şöyle bir güzelliği oldu artık. Kamyonculuk belli bir levelden sonra yapılıyordu ve stok çekmek için de kamyonculukta 3 level olmanız lazımdı. Artık 1 level bile olsanız kamyoncuda iş yapabiliyorsunuz. J'den tableti açtık.
Benim kamyon levelim nerede yazıyor? Ben göremiyorum. Aktif işlerde mi yazıyor? Aa dur bir dakika.
Direkt ekranda yazıyor abi sol üstte.
J'ye jandarmanın J'sine bas abi.
J basınca.
Bu mu?
Bak sol üstte 30 level yazıyor abi. Solda ha.
Oha ben 30 level miymişim?
Evet abi.
Evet abi.
Biz önceden skinini parayla açtığımız için veya kendi tamamlayarak
Aynen
Ben sürekli stok
açtığın
bizde de 30 level.
çektiğim için levelim mi artmış o zaman daha önceden?
için 30 level olarak geliyor. Evet abi.
Evet. Aynen abi. Bizde de 30 level.
Şimdi şöyle artık kamyonculuk yani tırcılık mesleği 100 levele kadar. Ya 3 level değil, 1 2 3 değil, artık 100 levele kadar. Ve şöyle bir güzelliği var. Her bir levelde, 2 levelde, 3 levelde atıyorum ben 30 levelim ya. %30 daha fazla para kazanıyorum. Mesela ben şimdi bir yere teslimat yapacağım 10.000 dolarlık. Gittim 10.000 dolarlık teslim ettim. %30'u ne yapıyor? 3.000 dolar. 13.000 dolar kazanacağım. Ben bu levelimi kasıp 100 levele çıkartmayı düşünüyorum. %100 fazla alacağım. Atıyorum 12.000 dolarlık bir teslimat yaptım. 24.000 dolar para kazanacağım arkadaşlar. Şimdi aktif işlere geldim burada. Bu arada burada bu meslekte kasa düşüyor. Daha önceki yaptığım işlerde buradan görebiliyorum. Bak dün yapmıştım. Görebiliyorum hala. Süper. Şimdi select şey nerede? Bir önceki ekran. Ha şurada. Tır seçme. Şimdi bu mesleği yaparken kasa düşüyor şansınıza. Düşüren oldu mu?
Ben düşürdüm abi.
İki
Açtın ne çıktı?
Ben de düşürdüm
kişi düşürdü abi.
Para çıktı abi
abi.
Para çıktı.
$300.
Bu işi yaparken teslimat yapınca mı çıktı? İşe girince mi çıktı? Düştü kasa. Ne zaman düştü hatırlıyor musun?
Teslimatı yaptıktan sonra abi.
Teslimat yapınca.
Bir teslimatı aynen.
Tamam, teslimat yapınca kasa düşüyor. Açıyorsunuz, bu tırlar çıkıyor arkadaşlar. Bu tırlar da buradan tık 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 3 tane modifiye seçeneği var. Hangisini istiyorsanız en sağdaki şu en alttaki Mercedes çok güzel. Volvo çok güzel. Seçtiğiniz zaman direkt modifiyeli halini direkt buradayken ekranda canlı canlı görebiliyorsunuz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Geldim işlere. Hangisini alalım buradan? Şimdi bu sürekli yapılan işler var, bir de oyuncuların istediği var. Onu nasıl ayır? Regular mıydı o? Bir yerden ayrılıyordu bu. Showroom hangisi burada? Car.
Abi auto var bak. Biraz daha aşağı in.
Auto yazan. Araç taşıma.
Auto yazıyor abi.
Auto nerede yazıyor?
İn abi aşağı. İn abi aşağı biraz.
Sol üstte kırmızı şeklinde auto yazıyor bak abi.
Sağda. Sağda. Biraz daha çık abi yukarı. Yukarı çık. Heh bak.
Şu.
Ha burada.
O.
Ha, auto yazan. Bunu herkes alabiliyor çünkü bu oyuncunun değil burası.
Aynen.
Bir de hangileri? Şunlar da oyuncuların değil değil mi? Hep istenebiliyor. Onu nereden anlayacağız biz?
Evet abi onun sonu business var abi bak en yukarıda. En yukarı çık abi mouse'u.
En üstte
Ha.
Heh.
tabletin en üstünde. Ha.
Ha. Government. State. Ha, state devletin.
Aynen abi.
Business'ta adamların. Oha 33 bin dolar.
Aynen.
Ben bunu çeksem %100 level olsam 66 bin dolar mı kazanacağım acaba?
Ali abi. Oha.
Oo, parayı kırdık.
Deneyelim. 4160 dolar veriyormuş auto. Bakalım %30 fazla verecek mi? Gidiyorum şimdi yükümü almaya. Ben gideyim alayım. İlerleyeyim, sizi bekleyeyim, olur mu? Gelebilen gelir.
Biz alamadık. Burası sıkıntıya girdi.
Auto mu?
Yok yok. Biz genel olarak tırı alamıyor.
Hayır, kamyonu mu alamadın?
Evet.
Daha alanlar var, 7-8 kişi gördüm ben.
Tamam, onlar alsın o zaman.
Ben autoyu seçtim, arabayı siz de seçin. Gelin ben bir dorsemi alayım, çekileyim, siz alın, tamam mı?
Gidiyoruz abi.
Arka arkaya gidelim bakalım. Şuradan kestirmeden gelmeyi unutmayın sağdan.
<clears throat> Limandan dorsemizi alacağız arkadaşlar. Böyle bir şeyi uzun zamandır bekliyorduk. Video biraz uzayacak ama yapacak bir şey yok. Bunu göstermem lazım. Ya da kırpar mıyım? Tamam, dorseyi alayım. Onun bu ne? Adam bak baga girmiş mesela. Böyle şeyler olabiliyor yeni olduğu için. Bak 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 tırlara bak. Her yer tır lan oğlum. Millet deli gibi yapıyor oğlum. İyi para var herhalde bu işte.
Abi Avusturya'yı alamıyorum.
Beyler.
Abi büyük ihtimalle iyi para var ya.
Şimdi ben tırımı alacağım. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlarla bir dizilmeye çalışalım. Dizilirsek ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi buraya geldim. Şu sarı alana girdiğim zaman bana dorsemi gösterecek. Gösterdi, hemen arkamda çıktı.
Lan değil miydi lan?
Dorseyi bu şekilde bağlıyoruz. Kolay kolay da kopmuyor. Ama bir kere kopardıysanız işiniz zor. Aha. Ne oldu? Ha, aldım, tamam. Aldım, gidiyorum. Şöyle ileride bekleyeyim arkadaşlarımı.
Ali başına 12,5 dolar ödül koydular.
Aa, yine koptu. Aa, yerine dur dur dur, gelmeyin beyler.
A! Hayda.
Gelme gelme.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Alıyorum, ilerliyorum. Yerine spamlanıyor. Niye böyle? Çok kişi yaptığı için mi? Dün böyle bir şey olmadı hiç.
Olabilir abi. Bir de şey denesene abi. Dorseyi taktıktan sonra bir müddet geri git abi biraz. Şimdi
İyice otursun mu
Abi.
git abi.
diyorsun?
Aynen. Şimdi git abi.
Git abi dümdüz. Hı, oldu.
Ya da bu dorsede bir şey var.
Teker teker alalım.
Dün ben ya o bunu taşıdım. Ha evet beyler, geri geri gidin, iyice otursun, bir sistem algılasın, evet.
Tamam abi.
Tamam, alın siz. Ben şöyle ileri gidip dizileceğim. Şurada geniş bir yer var. Buraya dizileceğim ben.
Teker teker arkadaşlar, sakin.
Sarı araba logosuna doğru gelin arkadaşlar. Oraya bir yere dizildim ben. Şöyle yan yana diziliriz, devam ederiz. Evet arkadaşlarımız gelsin de bir. Dorselerimizi aldık. Arkadaşlarımız yanımıza geldi. Giderken biraz böyle titreme falan olabilir. Ben o yüzden en önden gideceğim beyler. Çalıştırdım, hareket ediyorum. Sizde nasıl görünüyorum bilmiyorum. Bence mesafeli gelin. Bazen arkaya atıyor dorseyi.
Aynen abi. Sen şu anda çok sıkıntılı gidiyorsun bizde.
Öyle mi? Tamam, mesafeli gel.
Bence de öyle şu an.
Ben o zaman sağ şerit gideyim. Benim arkamdaki sol şerit gelsin, onun arkasındaki sağ şerit.
Olur abi.
Hani bir bug olursa arkaya atarsa benim dorseyi mesela, değil mi?
Aynen.
Sıkıntı yaşamasın. Ben sağ şeritli gidiyorum.
Özgür,
Sen sol şerit.
Ben geç
Yardırın gelin.
Kaan'ı alsana arka.
Ali kim gitti senin yanındaki?
Hadi yardır gel, yetiş biraz.
Kamil mi?
Koşuyor bak arkada.
<clears throat>
yapıştırdım geliyorum abi.
Oo, Volvo çıkartmış adam. Bak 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 bak. Bir gün biz de çıkar.
Kardeşim ters şeritte niye gidiyorsun?
Ben bugün çıkarırım. Ben şimdi videodan sonra sürekli bunu yapacağım. %100 ya 100 level olursam. Şimdi ben 30 levelim.
Kim koşuyor lan?
4100 dolar falan kazanacaktım. %30'u 1000 küsur dolar yapıyormuş. Özgür öyle dedi. Yani benim bir de ama şu var, şunu unuttuk biz. İşi alırken bir de şey veriyoruz ya, güvence para. O kaç para verdik? Onu da verecek ya bize. Hı? Ona bakmadık. Neyse hesaplarız.
Ona hesaplarız ya onu.
Şimdi teslimat yerinde görüşürüz. Video çok uzamasın. Evet, şehre geldik. Teslimat yerine yaklaştık. Bir tane Stranger yardırdı gidiyor. Volvo çıkartmış. Kaza yapan. Evet, dorseyi düşürdü ama geri alabiliyor. Sorun yok. Dikkat edin o adama. Şu otomobil kaşınıyor ama neyse.
Aynen o bir ufak.
Teslimat yeri sağda beyler, yavaş. Evet, ekip arkadaşlar da geliyorlar.
Şöyle genişten alacağım. Kafayı soktuk mu tamam zaten. Çok zevkli olmuş ya. Giriyoruz. Allah çarptım. Girdim, kaç para verecek? 4160 verdi. Aynı. Hani %30 niye vermedi? Saat başı falan mı?
Aha tır kasası attı abi.
Yok abi saat başı da gelmiyor.
Neye? Bana mı?
Bana attı.
Evet. Ekran ver.
Hemen veriyorum abi.
Hızlısından.
Hızlısından veriyorum abi ekranımı. Verdim. Geldi mi?
Geliyor. Geldi. Hemen aç abi. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Açıyorum abi.
<clears throat> Gördüğünüz gibi bu kasadan tırlar da çıkabiliyor. Para da. Aç abi. Yayın mı dondu? Ha, aç abi. Bakalım ne geliyor.
Ses gelmiyor.
Hadi inşallah.
Para geldi.
Aa, 200
Ha.
Tırlar çıkabilirdi.
dolar geldi ya.
Çok iyi ya.
Çok da önemli değil. Zaten tır sürüyoruz yani şu anda. Sadece şekli değişiyor. Evet arkadaşlar, güncelleme bu şekilde. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hepiniz ailemize bekliyoruz. Video açıklamasındaki referans linkine katılmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.